Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tu'assir, Rabbi temmim bil hayr. Amma ba'd. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'inde insanı muhatap olarak kabul etmiş. Bu vesileyle ona değerlerin en büyüğünü vermiştir. Ve insan yaratıldığı anından itibaren başıboş bırakılmamıştır. Peygamberler, onlarla beraber gönderilen kitaplar eşliğinde insanoğlunun dünyasını ve ahiretini kurtaracak olan temel düsturlar, dinin hedefi, dinin temeli, insanları hidayete ulaştıracak olan temel esaslar aktarılmıştır insanlara. İslam dini iman ilkelerini insanlara benimsetmek, ibadet esasların hayatlarına aktarmak yanında ahlaki ilkeler getirmek suretiyle bireylerin dini hayatlarının dünya ve ahirette onların kurtuluşuna vesile olmaları için esaslar beyan eder. Ve bu esasları yerine getirenlerin uğraşları, gayretleri, kullukları hüsrana uğramayacaktır. Boşa çıkmayacaktır onların gayretleri. Kainatın efendisinin örnekliğinde ve inneke le'alâ hulukin azîm. Sen üstün bir ahlak üzeresin ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Örnekliğinde Peygamber Efendimizin hayatını kendimize rehber edindiğimiz takdirde onun örnekliğini, onun kulluktaki hassasiyetini kendimize rehber edindiğimiz surette işte o takdirde kurtuluşa erenlerden olup Livaül Hamd isimli sancağında şefaat edeceği, ümmetim diye hitap edeceği kullar arasında bulunma şerefine nail olma imkanımız olur. İslam esasının ilk ana kaynağı Kur'an. Kur'an'la ilgili olarak kainatın efendisini hayatını öğrenmek isteyen sahabe efendilerimiz Hazreti Ayşe validemize sorarlar. Ey Ayşe, bize Muhammed'in ahlakından aleyhissalatü vesselam haber verir misin? Onun ahlakı neydi? Ela takra'ul Kur'an buyurur Hazreti Ayşe validemiz. Siz Kur'an okumuyor musunuz? Kur'an'dan haberdar değil misiniz? Allah size ne aktarmış? Size göndermiş olduğu emirlerinde, yasaklarında nelerden bahsetmiş? Sizi muhatap alan Allah, yerlerin ve göklerin sahibi olan Allah, size gönderdiği prensiplerde size neleri vaaz etmiş, neleri istemiş sizden ya da neleri yapmamanızı istemiş. Hangi unsurları yerine getirdiğinizde kurtuluşa erersiniz?
Bunları okumuyor musunuz? Ela tekra'ul Kur'an. Kur'an okumuyor musunuz? Haberdar değil misiniz ondan? İşte Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı, onun ahlakı bizzat Kur'an'dı. Onun ahlakı bizzat yürüyen Kur'an'dı. Kur'an'ın ete kemiğe bürünmüş haliydi yani. Yürümesinde bir vakar, oturmasında bir vakar, dilinde sadakat, davranışlarında örneklik, efendilik, mütevazilik, çocuklara tebessümle yaklaşma, hayvanlara dahi bütün canlılara merhamette bulunma. Hatta siz yeryüzündekilere merhamet edin ki, böyle bir cihan şumul merhametin peygamberi, siz yeryüzündekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsinler. Hayata bakışı böyle olan bir zat, rehberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, onun ahlakı bizzat Kur'an'dı buyuruyor Hazreti Ayşe validemiz. Ahlakınızı güzelleştirmek istiyorsanız, rehberin en büyüğü, önderin en büyüğü kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam önümüzde hazır ve nazır bulunuyor. Bakınız Kur'an-ı Kerim'inde Rabbi Rahim ne buyuruyor bize? Her cuma hutbelerde okuduğumuz ayet-i kerimelerden birisi. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Her cuma okuduğumuzda aşina olduğunuz ayet-i kerime. Mutlaka okuyoruz hutbelerde. Rabbi Rahim Kur'an-ı Kerim'inde buyuruyor ki, bakın Peygamber Efendimizin hayatının örnekliğini içeren ayetlerden birisi. Şüphesiz Allah adaleti emreder. Adaletli olmanızı emreder. Kötülüğü değil, iyilik yapmayı emreder. Ayet madde madde sıralıyor. Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara bakmayı emreder. Madde madde sıralıyor. İyiliği emreder. Fuhşiyatı değil, kötülüğü değil, arkadaşlarınız hakkında yapacağınız sahtekarlıkları değil, yüzünüze tebessüm ettiğiniz, yüz yüzeyken, karşılıklıyken tebessüm ettiğiniz, iyi konuştuğunuz arkadaşlarınıza, dostlarınıza, akrabalarınıza, arkalarını döndüğünde onlarla ilgili olarak alaylı ifade kullanmaktan değil, Allah'ın hoşnut olduğu unsur, <coughs> mimiklerle bile olsa, hani zaman zaman bir arkadaşımızla ilgili olarak, o arkadaşımız bizi görmüyorken arkasından kaşımızı gözümüzü oynatarak onu rencide etmek için, onunla alay etmek için bazı ifadeler kullanıyoruz ya, kaşımızı gözümüzü hareket ettirerek, sırf onu küçük düşürmek için, belki orada o ortamda bulunanların gülmeleri için, tebessüm etmeleri için. Veylün likulli humezetin lümeze demiştim geçen haftaki aktarımımızda, sohbetimizde. Kaşıyla gözüyle alay edenler dahil, kötülük yapanlar değil, Allah'ın emri bu noktada değil, iyiliği emreder Allah.
Bunun yanında Allah yakınlara bakmayı emreder. Nasip olursa Kur'an'ın aktardığı mümin özelliklerini, Müslümanın Kur'an'daki özelliklerini doğruluk, adalet, hilim, yumuşaklık, mütevazilik, kibirlenmemek vesaire bazı maddelerini biraz kapsamlı şekilde, şumurlu şekilde işlemeye gayret edeceğiz inşallah önümüzdeki cumalarda vakit oldukça. Konumuzla alakalı olan kısmını şu an kısaca temas ediyorum sadece. <clears throat> Yakınlara yardım etmeyi emreder. Yakınlara, evvela akrabalara, denize bir damla düştüğünde, bir durgun suya bir damla düştüğünde önce o damlanın etrafında bir halka oluşur. O damlaya en yakın yerde bir halka oluşur. Sonra düşmenin şiddetiyle halkalar genişler. İkinci halka, üçüncü halka vesaire. Aynen duyma eşiğimiz gibi. İşiteceğimiz eşikler dalga dalga resmedilir. Belki lisedeki derslerimizden anımsayanlarımız için. Evvela yakınlara emredilir, yakınlara iyilik emredilir. Ardından yakınlarla mükellef değilizdir sadece. Yakınlarla iş bitmez. Mesela Ramazanlarda yapılan yardımlar olur. Kesilen kurbanlar olur. Sadece yakınlarla iş bitmez. İnnemel mu'minûne ihvetun buyuruyor kainatın efendisi. Yani benim sınırlarımdan ötede kim varsa baksın başının çaresine deme hakkımız yoktur bizim. Dinimizin emridir bu. Bütün Müslümanlar kardeştir. Çeçenler kardeştir ya da Iraklılar kardeştir. Türkler kardeştir, ötekiler değildir. Buyurmaz kainatın efendisi. İnnemel mu'minûne ihvetun. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın da Arap'a, beyazın siyaha, siyahın beyaza, sarının öteki renge vesaire hiçbir üstünlüğü yoktur. Toprak altında hangi ırktaydın, hangi soydaydın, hangi dildeydin, hangi renkteydin, hangi milletteydin sormazlar adama. Kabir altında amire de memura da, patrona da işçiye de, Hollandalıya da Danimarkalıya da men rabbuke ve ma dinuke ve men nebiyyüke sualleri sorulur. Eğer varsa bunlara cevabın, hak katında en üstün ırkta olan sensin zaten. Ama değilse hiç kimse imtiyazlı sınıfta değildir o tarafta. Değerli kardeşlerim, iyilik sadece hemen yanı başımızdakilerden ibaret değildir aynı zamanda. Bütün canlıları da kapsar. Hayvanlar dahil bütün canlıları da kapsar. Öyle aktarılmaz mıydı kainatın efendisinin hayatında, hayatü sahabe konuları işlenirken? Evvelki sohbetlerimizde aktarmaya gayret göstermiştik. Bir doğru yolda hayat yaşamayan bir kadının sırf bir canlıya, bir hayvana, Allah'ın yarattığı bir mahluka merhametinden ötürü sıcak bir zamanda, kavurucu sıcakların olduğu bir zamanda sırf o canlıya Allah'ın yaratması bir mahluk olduğu için merhametinden ötürü ona su vermesi neticesinde cennetle taltif edildiğini aktarmıştık değil mi? Bunun yanında Normalde ibadetlerine düşkün olan birisi namazında niyazında en azından şeklen namazında niyazında olan birisinin evinde birkaç tane kediyi bir odaya hapsedip de onların aç susuz kalmalarına sebep olan kişinin de azap ile karşılık bulduğunu aktarmıştık evvelci sohbetlerimizde. Ez cümle, yakınlara bakmayı, iyiliği, yakınlardan başlayarak iyilik yapmayı emreder dinimiz. Bunun yanında bakınız mefhum-u muhalifinde devam ediyor ayet-i kerime, diyor ki İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil gurba ve yenha, devam eder ayet-i kerime. Ve yenha anil fahşai vel münker. Yenha nehyetmek demek. Yasaklama dediğimiz kelimenin kökü burasıdır. Sizi şunlardan yasaklar kesinlikle. Hüküm bildirir. Ve yenha anil fahşa, kötülüğü yasaklar. Hangi kötülüğü? Her türlü kötülüğü yasaklar. Yalan söylemek kötülüktür, yasaklanmıştır. Faiz yemek kötülüktür, yasaklanmıştır. İçki içmek kötülüktür, yasaklanmıştır. Kardeşlerinizi çekememezlik, haset kötülüktür, yasaklanmıştır. Yani Rabbi Rahim'in yasaklar sınıfında yer alan bütün ameller kötülük sınıfına girer. Dolayısıyla yasaklanmışlardır. Kardeşlerimizi düşünmemek kötülüktür, yasaklanmıştır. Niçin mi? La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Hiçbiriniz, kainatın efendisi ferman buyuruyor. Hiçbiriniz kendisi için istediğini mümin kardeşi için de istemedikçe, komşusu olan mümin değil sadece, annesi babası olan mümin değil sadece, aynı anneden babadan dünyaya gelen kardeşleri için değil sadece, hiçbiriniz kendisi için istediğini mümin kardeşi için de istemedikçe, La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Hiçbiriniz kendisine olmasını arzu ettiği bir şeyi mümin kardeşi için de istemedikçe hakiki manada iman etmiş sayılmazsınız. Hiçbiriniz. Bunun mefhum muhalifi nedir? Benim başıma kötülük gelsin istemiyorum. Benim eşimin başına kötülük gelsin istemiyorum. Benim çoluğumun çocuğumun başına kötülük gelsin istemiyorum. Ama ötekiler baksın başının çaresine değildir. Hadisin aynen mefhum-u muhalifi, yani aynı hüküm şurada da geçerlidir. Ben kendime, ehlime, çocuklarıma bir kötülük gelmesini istemiyorsam aynısını diğer kardeşlerim için de istemek zorundayım. Bu benim boynumun borcudur. Yani ben bir arkadaşımla ilgili olarak onun iyiliğini istediğimde ona lütufta bulunmuş olmuyorum. Ben bir kardeşimin, bir arkadaşımın, bir dostumun, herhangi bir Müslümanın iyiliğini istediğimde, onun başına kötülük gelmesini istemediğimde ona lütufta bulunmuş olmuyorum. Ben esasen Müslüman olmanın şartını yerine getirmiş oluyorum. Öyle buyuruyor kainatın efendisi. Hiçbiriniz kendisi için istediğini kardeşi için de istemedikçe gerçek manada iman etmiş sayılmaz.
Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Rabbim bizi Kur'an ahlakıyla ahlaklanabilmeyi